Evet, Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şansımızda iki tane yeni açılan case bulduk. Ho. Bunları direkt gelir gelmez çözdük. Şunu da al koy kanka. Bakalım başka ne var? Honda S2000 koydun mu oraya? Tamam. Nissan Z Pro'ları var. Şöyle. Mazda RX-7 var. Şunu da al. McLaren aldın mı acaba?
Yok, bende var o. Siz mi çekiyorsunuz?
He? Tabii.
Size mi?
Ya ben video da çekiyorum.
Ha, YouTube'a mı?
YouTube'a. Hı.
Ha, ne kanal?
Hoşuma giden şeyler.
Ha, ben de TikTok'a çekiyorum.
TikTok'a mı çekiyorsun sen de?
<laughs> Canlı yayın daha çok ama ya.
<laughs> Ah Dodge. Aa, al bakayım bu Dodge Charger'ı da. Canlı yayın mı? Ya ben bir ara Supra'yı herkes arıyor da.
Ben Supra arıyorum ya. İşte yeni şeyde varmış ki.
Yeni case'de var ama ben şimdi geldim. Bu açıktı bunlar.
Arada gitmiş bile olabilir.
Muhtemelen arada kaptırmış olabilir. Şunu al bakayım. Kaptırmış olabilirler ya. Açıp ayıklıyorlar ya.
Aynen öyle.
Lamborghini almadıysan bak bu güzel.
Var burada.
Ha, var mı orada?
Şu Mazda olabilir. Nerede arıyorum ya?
Supra sıkıntı ya. El Camaro var. O Lamborghini al bakalım.
Yeni kasa.
Hı hı.
O da buldum.
He?
Ha, şey buldum ya. Siyah Volvo buldum bak.
Hangi? Ha, bende de var.
Station.
Ben de buldum da arada kaldım alıp almamada ya.
Önde şeyi var yani.
Ya bende çok var. Station o kadar fazla oldu ki.
Onda bak yoksa alın.
Aldım. Bak bunu da almadıysan.
Var o bende.
Hı.
Yok ya, Camaro işte.
Camaro bir yerden sonra açmıyor ya. Ha, burada yok.
Chevy şeyler seviyorsan.
Onu da aldım. Onları da seviyorum. Aldım da. Şimdi güzel. Burası bitti. <laughs> Burada bir şey yok.
Burada ben de bir şey aldım ya.
Ya ben bayağı bir aldım bir şeyler ama şey.
Evet. O güzel.
Dodge Charger var istersen.
Yok.
O ne?
Challenger.
Bundan aldık mı lan Challenge?
Var onda.
Var mı? Ha. <laughs> Şu an doldurdum.
Honda S2000 var. Kırmızı.
Kırmızı mı?
Aha. Bak istersen.
Burada bir dursun. Şöyle.
Nissan Z Pro aldım da ben beğenmiyorum arabayı ya. Integral var, Delta istersen.
Yok ya. Şurada şu yeşil Lancia mı?
Ha? Hop.
Lancia var, Delta.
Ha yok ya. Ben de çok onlara şey değilim.
Şey yok herhalde ya.
Yok burayı evet. Buna El Camaro var. Şöyle bir şey. İstersen. Mazda RX-7 var. Mazda çok fazla oldu ya.
Ben Mazdacıyım ya.
Ha, Mazda ben de seviyorum ama birazcık Dodge Charger
Ya şu Supra'yı bir bulsak da hayatta mutlu olsak.
yani hiçbir zaman.
Olmuyor mu? Ya çok prim alıyor biliyor musun?
Evet biliyorum, bilmem mi ya, ben şimdi bizde de alıyor, merak etme.
<laughs> Station falan yine aynı şekilde.
Aynen var.
Böyle.
Bunda ne var?
Bir dakika. Bakabilirsin onlara.
Şurada ne var hocam? Bunları sen mi ayıkladın buraya?
Ayıtmadım ya, öyle kenara koydum da koyarım diye.
Ha yani sen mi aldın?
Ha ben şey yaptım.
Bu da güzel ama ha, bayağı güzel yapmışlar.
Onu ben aldım abi.
Hı hı.
Bak burada Mustang var.
Nerede? Hangi bu mu?
Görmüşsündür muhtemelen.
Aldık mı bundan lan? Bu kadar çok aldık. Şurada işte aynen gördüm.
Challenger falan. Yok ya.
Bunları almıyorsun değil mi?
Yok yok.
Aha, şöyle. Tamamdır. Bakalım başka bir şey var mı? Burada yok. Şeye baktım Elsivaki'ye karşıya.
Yok bakmıyorum.
Orada da geliyordur illa. Burada bir şey yok.
Orada 25 lira olması güzel. Arada 5 lira fark var.
Evet arada bir 5 lira farkı çok güzel ya. Burada başka bir şey var mı? He? Hangisi o mu?
Oraya bir daha bakmama gerek yok.
Yok ya, ben baktım zaten alınabilir. Evet dostlar, evimize geldik. Avımız bitti. Yeni case yakaladık. Güzel denk geldik. Ama benle beraber başka arkadaşlar da geldi. O ara aldılar onlar da tabii ki de. Ben alabildiğim, kurtarabildiğim araçlarımızı aldım. Videoda gördüğünüz gibi dostlar. Şimdi hemen yeni araçlarımızı açmaya başlayalım arkadaşlar. Ancak takip edip, beğenip, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen dostlarım. Yani en baştan söyleyelim dedim. <laughs> Çok süper araçlar yakaladık arkadaşlar yeni case'ten. Tam denk geldi şansımıza. Çok mutluyuz bu konuda. Evet, ilk aracımızı hemen şöyle açalım. Dodge Charger 500. Değil mi? Aynen öyle. Dodge Charger 500. Şöyle bakalım bir.
Oo, açılmıyor bak, yeni ya. Evet. Ya bakayım şöyle. Tam tutamadım. Oo, güzel. Evet dostlar, şöyle gri renkte. Şöyle şu an kamera bir dur bakayım. Şöyle gri renkli arkadaşlar. Şöyle üstünde turuncu şeritler. Belki ışıktan kaynaklı olarak bu turuncu birazcık parlak bir turuncu gibi gözükebilir. Ancak şöyle gösterirsem. Ama elimin gölgesi var ya. Şimdi aynen böyle birazcık daha iyi. Şöyle gösteriyorum. Ön tarafında ne var? Camı mı çizilmiş ya, o kadar da baktık ya. Neyse, solunda direksiyon. Şurada bir Dodge yazısı mevcut. Standart Hot Wheels tekerler. Altı demir arkadaşlar. Şöyle tek kapı. Kapı kolları. Şöyle gösteriyorum. Gayet tatlı, hoş. Sergilenebilir. Bir başka daha Dodge Charger'ım oldu dostlarım. Hemen şöyle bırakıyorum. Ve ondan sonra şöyle çok güzel bir araba. Honda Civic Custom. Gerçekten çok tatlı bir araba. Bir de arkadaşlar bu case'in STH'ı ne? Ben bilmiyorum. Hiçbir yerde de görmedim. Supra mı STH'ı? Bilen arkadaşlar yorumlara yazarsa çok ama çok mutlu olurum. Honda Civic Custom. Şöyle gösteriyorum dostlar. Ön tekerler gördüğünüz gibi 5 kol. Jant, arka tekerler standart Hot Wheels tekerleri. Arka tekerler ön tekerlere göre daha küçük. Şöyle göstereyim. Böyle anlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle ön kaput. O hissiyatı da güzel. Beyaz. 42R dekali mevcut yazısı. Asada ne yazıyor şurada dostlar? Şöyle bir beraber okuyalım. Asada Race Garage zannedersem yazıyor. Japonca bir yazı var. Arka taraf puding. Şöyle ufak bir spoiler. Şöyle marşmiyeller gayet güzel. Şu detay çok güzel. Ama ön detay süper ya. Bu hareket ediyor mu? Bunda bir hareket bereket yok. Yine tek kapı. Bu ikinci tek kapımız ama çok güzel. Gerçekten de şöyle içine falan bir bakın arkadaşlar. Şöyle detayları falan gerçekten çok ama çok güzel bir araç. Ben çok beğendim dostlarım. Bakayım bunda bir şurada çıtır bir hasar var ama olsun. Ama olsun. Ve şöyle güzel. Herkesin aradığı bir aracı açalım. Lamborghini 71 ne yazıyor? Miura SV diye bir araç. Hemen şöyle arkayı bir kontrole. Bismillah. Şöyle bir Lamborghini açalım da. Lamborghini pardon. Şimdi yine yazmayın. Önce kardeş Lamborghini demeyi bil diye.
Hemen şöyle bir adet Lamborghini'mizi açıyorum. Turuncu renkli. Farlar şöyle gözüküyor dostlarım. Lamborghini amblemi var şurada. Gördüğünüz üzere. Burada siyah bir hava çıkışı gibi bir şey herhalde yapmaya çalışmışlar ama hava çıkışı yok. Direksiyonumuz solda. 2 kişilik. Yine tek kapı, 5 kol jantlar var. Arkası full detay dostlarım. Şöyle göstereyim. Stop detayları, Lamborghini yazısı. Efendime söyleyeyim orada ne yazıyor? P400S'ye yazıyor zannedersem. Plakalık olsun. Ön taraf yine aynı şekilde full detay. Bu araç bayağı full detay. Çok güzel turuncu renkli bir araba. Ama bu Hot Wheels Matchbox turuncu renkli arabaları harbi çok güzel yapıyor arkadaşlar. Harbi diyorum yani. Çok güzel, çok kıyak yapıyor. Ve bir sonraki aracımıza kopya verdim. Geçelim. Dodge Challenger Drift Car diyorum arkadaşlar. Aklıma gelmişken yeniden söylüyorum. Lütfen beğenip takip etmeyi unutmayın dostlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu araçtan aslında ikinci kez alıyorum. Neden? Katletmeyin. Kayınçom yanımdaydı bildiğiniz üzere, videoda vardı diye hatırlıyorum. Sesini duyuyorsunuzdur. İsmine hitap ediyordu Muhammed. O istedi. Ben de ona verdim. Bunun aynısından gittim. Buldum geçen gün şansıma. Denk gelmişti. Bunu aldım çıktım. Başka bir şey yoktu zaten. Video çekmeye de değer bir şey yoktu. Hemen şöyle Dodge Challenger Drift Car'ımızı açalım. Oo, çıt ettik. Vay, çok ya. Bunun yani aslında almayacaktım ama açtık biz kayınçoda bunu. Abi hissiyatı var ya. Müthiş müthiş müthiş, dokununca çok güzel hissettiriyor insana. Ben o yüzden dayanamadım ve aldım. Bir su içelim. Bismillah. Şimdi raflara bakıyorum da benim yeniden raf yapma zamanım gelmiş. Bir raf daha yapacağız. Belli oldu. Dodge Challenger dostlar. Şöyle gösteriyorum. Değil mi? Aynen. Dodge Challenger. Neydi bu? Bir daha bakalım. Drift Car. Şöyle. Ön tekerler küçük. Arka tekerler büyük. Beyaz bir araba. Devasa bir spoiler var. Bu ne? Bu ne lan? Ufak tefek boya kederleri var ama idare edeceğiz artık. Şurada Mopar dekali, üstünde kırmızı bir iz yapmışlar. Şöyle FD dekali var. Şöyle bir Dodge yazısı mevcut. Böyle nokta nokta kırmızılar. İç döşemelere bayıldım. Kırmızı. Bu arabaların hepsi tek kapı dostlar. Harbi diyorum. Bu seferki arabaların hepsi tek kapı ya. Kral arabalar. Şöyle bir adet fildir, mamuttur, ne derseniz deyin. Bir şey var. Resim var dostlar. 426 Creed Mopar dekali mevcut. Yine şurada aynı şekilde Goodrich yazısı mevcut. 5 kol jantlar var. Kapı kolları.
Bayağı güzel ya. Bu şu ana kadar aldığım en iyi beyaz araçlardan, Dodge Charger'lardan biri. Hatta en iyisi bile diyebilirim dostlarım. Şöyle bu arkadaşı bırakalım. Ve. Şöyle gel bakayım, gel bakayım. Bayıldım ya buna. Bu Nissan Maxima Drift Car. Bayıldım. Zaten bakın paketlemesinde de böyle özel. Şöyle çıkıntılar mıkıntılar falanlar filanlar var. Yani şöyle motor detayı falan, bundan keşke bir tane daha alsaydım diyorum ya. Bir tane daha bulursam alırım büyük ihtimalle dostlar. Kapalı dursun. Çok yakışıklı araba. Belki bir arkadaşımıza da hediye edebilirim ileride. Evet dostlar. Şöyle Nissan Maxi, bakalım bir daha değil mi? Aynen. Maxima Drift Car'ımızı hemen şöyle elimize alıyoruz. Şöyle 3 kol jantları var. Şöyle göstereyim dostlarım. Tıkış diye. Hemen bir daha çevirelim agam. Şöyle krem renkli direksiyonumuz solda. Bütün araçlarımızın direksiyonu solda. Şöyle bir enteresan spoiler. Tabii ki bir direk. Buraya detaylandırma yaparız ama ilerleyen zamanda dostlar ön farlarla arka stopları falan detaylandırma yapabiliriz. Şurada süper bir marşmiyer var. Önde yine aynı şekilde şöyle bir Nissan yazısı mevcut. Dostlar sonra bir motor nedir lan? Motor detayı var. Bir de bakın parlaklıktan anlayacağınız gibi kaplama. Bakın arkadaşlar kaplama. Sunroof var. Tek kapı. Efendime söyleyeyim içinde kolaylıkla bir aile sığabilir. Yani daha ne diyeyim ya. Dekalleri olsun, kırmızı geçişli renkleri olsun, Goodyear dekali, Dima dekali, diecast dekali. Yani müthiş, gerçekten müthiş bir araba. Bayıldım ya. Bu case'te tam benim hoşuma gidecek araçlar var. Kanalımızın adı gibi. Gerçekten süper ötesi araçlar var. Ve son araç. Yani bütün iyi araçları buldum. Bir tek Supra'yı bulamadım ama. Buyurun. Bakın ne geldi. Lamborghini Sian FKP 37. Tabii ki bunu da açacağız. Bazıları açmayıp satıyor. Ama arkadaş bu nedir? Bu nedir diyorum. Bunun da bir adet paketini bulursam yeniden onu da bundan bulursam bir tane daha onu da alabilirim. Açmadan muhafaza etmek için. Belki dediğim gibi yine ilerleyen 1000 abone falan olduğum zaman bu güzel araçlarımdan bazılarını içinizdeki bazı arkadaşlara çekilişle olabilir veya başka bir yöntemle olabilir. Hediye edebiliriz dostlar. Neden olmasın? Yeter ki beğenip takip edip yorum yapın. Biz hallederiz. Yardımcı oluruz hepinize. Evet, Lamborghini Sian FKP 37. Bakın ağırlığı müthiş.
Jantlar fevkaladenin fevkinde. Rengini zaten övecek başka bir cümle yok. Lamborghini amblemimiz mevcut. Şöyle ön tarafında far detayları olsun. Bu bir değişik zaten. Baksanıza dostlar. Bir garip. Bir enteresan. Altta bir şey yok. Marşmiyerler, kapılar böyle açılıyor oraya. Evet ben de evet vardı, göstermiştim. Veli'nin bu Lamborghini'den bundan vardı bir tane, hatta tanıtımını yapmıştım arkadaşlar. Açmıştık beraber. Şöyle göstereyim. Bundan kopuyoruz. Ya silecek var ya. Ya sen bu arabayı sileyen mi, ne yapıyorsun ya? İki tane abi de. Şöyle bir gösterelim. Arka tarafını döndük. Bakın Siyan yazısı var plakalıkta. Stop detayı. Çift çıkış egzoz. Bakın dıt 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 diye dıt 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 diye yanıyor bu. Işıklar, stoplar, farlar, ne derseniz deyin. Müthiş güzel ya. Müthiş güzel gerçekten arkadaşlar. Bayıldım bu arabaya. İnşallah hepiniz bu araçtan bulabilirsiniz. Şuradaki bak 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 ne yapmışlar, bak bak. Bak yakıt deposunun detayı, bak bak. Gördün? İnşallah hepiniz bu araçları bulursunuz dostlar. İnşallah ben bir adet Supra bulurum. İnşallah dua edin arkadaşlar. Çok istiyorum çünkü. Şöyle ağımızı da şöyle koyalım değil mi? Şöyle koyalım. Ben bak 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 şurada ne gözüküyor. Bak. Sen ne yapıyorsun orada? Ne? Hemen sen gözükme adamım. Şöyle açtığımız araçları görüyorsunuz arkadaşlar. Videomuz burada sona erdi dostlar. Birazcık şımarık bir video olmuş olabilir. Benim videolarıma alışa gelmediğiniz video olabilir. Bir duyuruda bulunayım. İnşallah hafta sonu doğum günümde gelen çok az hediye var. Yani hediye var aslında ama paylaşabileceğim hediye çok az. Sizlerle videosunu çekebileceğim hediye çok az. O hediyeleri açtığım bir video alacak dostlarım. İçinde figür var, araba var, bir şeyler var dostlarım. Onları çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. Cumartesi günü sizlerle olacak o video. Şimdiden duyurayım dedim dostlarım. Videomuzu beğenip, takip edip, yorum yapıp, mümkünse paylaşıp destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.